Herkese günaydın canlarım benim. Ne yaptık sabah? İlk bu annemlerin bana dün yapıp getirdiği bu şifalı bağışıklık sistemini güçlendiren çaydan yaptım. Şimdi bir 10 dakika 15 dakika demini alsın. Ondan sonra onu içmeye başlayacağım. Ne yapalım? Anneyseniz yatmaya hakkınız yok. Öyle bir hakka sahip değilim maalesef. Çocuklara nugget kızarttım. Baktım buradaki buzluğumda patates kalmamış. İnanın hiç kendim de doğrayıp, süzüp, yıkayıp zaten zor nefes alıyorum. Duyuyorsunuz siz de. Bir dakika oğlum. Zor konuşuyorum. Zor nefes alıyorum. Çünkü burnum tamamen tıkalı. 2 dakika aşağıya indim kilerden, buzluktan ekmek çıkarttım. Ekmeğimiz kalmamış. Bir tane salam çıkardım. Şöyle bir tane kıyma aldım buradaki buzluğum için. Bu kanat. Aa, bu da kanat. Aa, tekinin pirzola alacaktım. Yok, bu pirzola. Yok, kanat değil, pirzola. Bir de tavuk pirzola getirdim. Bir de patates çıkarttım. Şimdi şunların hepsini bir buzluğa koyayım. Ondan sonra birazcık da çocuklar işte sabahtan, yani demin, sabahtan derken demin ben şu çayı yaparken bir yandan da nugget kızarttım.
Arkadaşlar bu arada annem hasta. Sesinden anladınız. İnşallah iyileşir.
Ay, kurban olurum. Şu an maalesef seni kucaklayamıyorum.
Nugget kızartmıştım. Baktım böyle olmayacak. Sadece bu olmaz. Yanına bir de dedim patates kızartayım. İşte indim aşağıdan. Bunları aldım çıkardım. Şimdi bunun birazını kızartacağım. Şunları da hemen buzluğa koyayım. Şunu buzdolabına koyacağım. Ekmeği de dışarıda bırakacağım. Bunlar böyle buzda eridikten sonra sanki hiç buzlanmamış da buza erimemiş de normal dolapta duruyormuş gibi oluyor arkadaşlar. Hiçbir lezzet tat farkı olmuyor. Onu da söyleyeyim. Neyse öyle. Yağım daha fazla kızmadan hemen patatesleri de atayım hocam.
Evet.
Evet, bu şekilde hazırladım. 4'er tane nugget. Biraz da pommes koydum çocuklara patates kızartması. Ömer kendi tabağını hemen aldı, uçtu gitti. <laughs> Acıkmış kuzum. Şimdi onların kahvaltılarını yapsın. Bunu da ben şimdi böyle birazcık süzeceğim. Ben şu an kahvaltı yapmayı düşünmüyorum. Bunu bir bitireyim. Ondan sonra öğleye doğru belki annem çorba yapıp yollayacağım dedi. Annemin yaptığı o anne çorbasından içerim. Öyle. Neyse. Şimdi şu bardağımı içeyim. Ondan sonra bir yaklaşık bir saat falan daha yatıp dinlenmek istiyorum arkadaşlar. <laughs> Bakın babam geldi. <laughs> Annem patlıcan, kuru patlıcan, kuru biber ve şöyle yaprak sarmasıyla dolma sarmış, pişirmiş, bunu göndermiş. Daha sonra sıcak sıcak şöyle ezogelin gibi herhalde taneli mercimek çorbası. Sağ olsun, Allah razı olsun. Şimdi hemen açıp yiyeceğim bunları. Bir de gözleme yapmış bugün. Şöyle. Bir de yağlı gözleme yapmış. Çocuklara da gözleme göndermiş. <laughs> Sağ olsun, Allah razı olsun anacığımdan. Allah'ın başımdan eksik etmesin. Ne anamı ne babamı.
Gözleme çok güzel gözüküyor.
Evet, şimdi vereceğim çocuklara.
Hello everybody. Ah arkadaşlar. Dünden çok kötüydüm. İnanılmaz kötüydüm dün. Ve hiçbir şey yapmadan öyle yattım. Kapıyı açın, hava çok güzel. Az bahçeye çıkacağım. Az bir nefes alayım.
Ben bahçeye çıkabiliyorum.
Giy çorap çık.
Anne ben de yiyebilirim.
Az durun ya. Ha, çatal getir. Her neyse az şurada 2 dakika bahçeye çıkayım da bir temiz nefes alayım. Öyle yatıyorum yani gerçekten hiçbir şey yapmadan. Çocuklar tabii ki acıktıkça bir şeyler yapıyorum, kalkıyorum. Dün annem sağ olsun yağlı gözleme yolladı çocuklara, bana bir tencere. Onları göstermiştim herhalde, zannedersem dün çektiğim videoda göstermiştim. Bu şimdi dünkünün ertesi gün, yani ikinci günden <laughs> çekiyorum, pazartesi günden. Saat şu an 5 ve bu saate kadar yattım. Hiçbir şey yapmadan yattım. Tabii ki ara ara kalkıp çocuklara bir şeyler yapıyorum, yediriyorum.
Ondan sonra öğlen karşı kapı komşum Sergün abla sağ olsun aradı, sordu, dedi ne yapıyorsun, bir şeye ihtiyacın var mı dedi, bir şey pişireyim yapayım. Ondan sonra ne pişireyim getireyim sana, çorba falan yapayım bir de sordu. Dedim yok sağ ol, Allah razı olsun, ben dedim kalkıyorum yapıyorum bir şeyler. Öğlen de geçen o buzluğa koydum, dip frize koydum pizza vardı ya, öğlen onları pizzayı yaptım. Şimdi akşamüstü de şöyle soslu makarna hazırladım.
Evet.
Ondan sonra dedim ama dedim birazdan dedim kalkarsam dedim bir kek çırpacağım dedim, bir kek yiyesim var dedim şöyle sıcak sıcak, çünkü yemek yiyemiyorum gerçekten. Şöyle dedim pamuk pamuk dedim kek yapıp dedim <laughs> yiyesim var dedim. Yaparsam dedim sana da dedim yollarım çocuklardan. O dedi ki ay dedi manyak mısın, sakın dedi yerinden dedi kalkma dedi. Başın falan döner dedi. Ben dedi yaparım sana veririm. Bakın vallahi benim ıslak kek tarifinden <laughs> yapmış. Allah herkese vallahi hayırlı komşular nasip etsin. Gerçekten ev alma komşu al diyorlar ya. Çok doğru bir cümle.
Güzel.
Kesinlikle komşularımdan çok razıyım. Allah da onlardan razı olsun.
Anne dene.
Yiyeceğim kızım şimdi, dur. Çünkü yemek midem almıyor.
Yumuşak.
Hiçbir şekilde yemek midem almıyor.
Bunu alabilirsin çünkü yumuşak.
Yiyemiyorum. He, yumuşacık ya, ondan yerim şimdi.
Çok güzel.
Öyle yani, ne yaptım? Ömer uyuyakaldı yine.
Telefon
Akşamüstü akşamüstü uyuyakaldı. Ne yaptım? İki şöyle bir kalkındım. Çamaşır astım şuraya.
arkadaşlar.
Makinede çamaşır vardı. Onları çırptım. Şuraya güneş var çünkü akşam güneşi vurdu bahçeye. Çamaşır astım. <clears throat> Şimdi tam böyle çamaşırlarımı astım bitirdim. Sengül abla keki getirdi.
Hı.
Şuradaki 10 dakika bir oturup bir tane bir dilim kek yerim. Ondan sonra tekrar yine yatacağım. İlaçlarımı alacağım, yatacağım.
Hı.
Böyle bizden böyle arkadaşlar. Yaptığım bir şey yok. Hastayım çünkü biliyorsunuz.
Anne.
İlaçlarım şeylerim var, kullanıyorum. Efendim kızım.
Ben arkadaşlar komik bir şey diyeceğim. Arkadaşlar biliyor musun? Annem bir tane ilaç aldı. O benim en sevdiğim ilaç.
Evet. Öyle yani. Canlarım benim.
Limonlu ilaç çok severim.
Öyle yani yatıyoruz, kalkıyorum, yatıyorum, kalkıyorum. İki bir şey yapıyorum, yine yatıyorum. Ama Allah'tan Ömer de bu büyükler de kaynamıyorlar.
Çoraplarını...
Yani benim çocuklarım öyle yaramaz çocuklar değiller. Sadece Ömer evi çok dağıtıyor.
Ay.
Ama 2 gündür onu da çok fazla yapmıyor. Şimdi dün hiç temizlik yapmadığım için bugün bir kere bir süpürmem lazımdı. Ama silmeyeceğim. Allah yani. Ne yalan söyleyeyim, silmeyeceğim yani şu an. Çünkü öyle leş yani kirli değil yerler. Sadece çok tozlu.
Hı?
Onun için bir kere bir süpürdük. Gülşen de çöpleri topladı. Mikael de dışarı çöpleri attı.
Anne birazcık daha kalacak.
Öyle. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ben bir şey çekemediğim için yemek çekemiyorum. Temizlik çekemiyorum. Bu yüzden annemden rica ettim. Dedim ki bana dedim şöyle kısa dedim 10 dakikalık bir sohbet videosu çek gönder.
Dedim bayanlar senin sohbetini özlüyor. Şimdi ondan videolar geldi. Ben bir yatıp dinleneyim. Ömer de uyurken ben de birazcık uyuyup dinleneyim. Çünkü gribi en güzel şey dinlenmek. Sizlerle annemin sohbetiyle baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili kızımın sevgili takipçileri. Hayırlı günler diliyorum hepinize. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah. Rabbim dualara ihtiyacımız olduğu şu günlerde Rabbim hepimize iyi hallerimizle merhamet etsin inşallah. Zor bir dönemden geçiyoruz arkadaşlar. Kolay bir dönem değil bu. İnşallah en yakın zamanda hepsini atlatacağız diye düşünüyorum. Sıkıntılar oluyor tabii ki. Kolay değil. Birbirimizi göremiyoruz. Öyle bir şey ki bu. Ne bileyim hani nasıl anlatayım? Yardım edemiyorsunuz kimseye. Zor bir durum. Kolay değil. Ama her şerde vardır bir hayır. Biz onu bilemeyiz. Rabbim bilir. Bize şer gibi gözüküyor ama sonundaki hayrı ancak Allahu Teala bilir. Öyle diyelim, sabırla bekleyelim inşallah elimizden geldiği kadar. Birbirimizden ayrıyız. Elimizden geldiği kadar evlerde olmaya çalışıyoruz. Tabii ki biz biliyorsunuz eşimle çalışıyoruz. Sabah çalışıyorum ben, gidiyorum geliyorum. Biliyorsunuz ben yapı market, büyük bir yapı markette çalışıyorum. Almanya'da oturanlar bilir. Ama şimdi her yer kapalı olduğu içinden aslında biz orayı da kapanır diye düşündük ama şimdi tabii ki bazı iş yerleri var, devam çalışıyorlar. Orası da inşaat malzemesi olan bir yer. Bir de bahçe malzemesi satılıyor. Şimdi insanlar da evde dururken böyle boş bir vakitlerinde bahçesinde işi olan malzeme almaya geliyor. Bahçesinde çiçek dikmek isteyen çiçek almaya geliyor. İnsanlara gezmek için bir alternatif diyeyim. Kapatmadılar. Biz devam çalışıyoruz. Tabii ki kolay değil ama yani Rabbim korusun cümlemizi inşallah diyoruz. Yapmamız gerekiyor. Eşim de çalışıyor, yine takside devam ediyor. Biz öyle olduğu için ne Özlem'le ne Özge'yle görüşemiyoruz. Biz taşıyabiliriz diye korkuyoruz eşimle. Yani biz onları getirebiliriz hastalık diye düşünüyoruz. Allah'ım cümlemizi korusun inşallah. Tabii ki çok ölenlerimiz var. Allah hepsine rahmet eylesin. Yakınlarına sabırlar versin. Kolay bir durum değil bu. Yani dünyanın her bir yerinde aşağı yukarı şu anda birçok ülkede aynı şey yaşıyoruz. Rabbim en yakın zamanda Rabbim en yakın zamanda inşallah bu durumdan bizleri feraha çıkarır cümlemizi. Sizler ne yapıyorsunuz? İyisinizdir inşallah. Nasıl geçiyor günleriniz? Ne yapıyorsunuz? Soruyorsunuz beni Özlem'e zaman zaman. Anlatıyor bana. Ben zaten zamanım bulunca okuyorum mesajlarınızı. Bana kalırsa evde çoğu insanın canı sıkılıyor ama benim gerçekten canım sıkılmıyor. Biz eşimle sabah gelince eve yani kahvaltımızı yapınca biliyorsunuz bizim evimiz bahçeli, her tarafı yani iş yapılması gereken bir ev. Yapılması gereken işlerimiz vardı. Uzun zamandır yapamıyoruz ikimiz de. Ben biliyorsunuz akşam da işe gidiyordum ve kışın da günler çok kısa olduğu için bir işe konsantre olamıyorduk. Ama şimdi günler de uzadı elhamdülillah. Evdeyiz de bir yere de gitmiyoruz. Eşim de inanır mısınız her gün yapacak bir işimiz oluyor. Bu da bu şekilde bize bir vesile oldu. İşlerimizi yapıyoruz elimizden geldiği kadar. Allah dediğim gibi yakınları ölenlere sabırlar versin. Allah bütün vatanımıza da ülkemize de bütün yani dünyada her ülkede yaşayan insanlar var. Rabbim hepsine de en kısa zamanda bu sıkıntıdan çıkmayı nasip etsin. Allah yakınlarına sabırlar versin. Allah acılar göstermesin. Bunun için elimizden geleni yapalım arkadaşlar. Kurallara uyalım, uymayanlara uyaralım. Biz de Almanya'da yaşıyoruz. Elhamdülillah. Devletimizi kötüleyerek hiçbir yere varamayız. Almanya'da, Alman devleti de Allah razı olsun gerçekten çok güzel işler yapıyorlar yani. Ben öyle düşünüyorum. Arkadaşlar bulunduğumuz ülkede yaşıyorsak devleti kötülemenin bir faydası yok. Elinden geleni yapıyor herkes. Daha ne yapabilsinler? İş yerleri zarara girenlerin zararlarını ödüyorlar. Ne bileyim işsizler elinden geldiği kadar maaşlarını veriyorlar. Yani zarar gören iş yerlerin giderlerini ödüyorlar. Dükkanlar, yiyecek dükkanlar akşama kadar açık. Bir sıkıntımız yok elhamdülillah. Böyle bir başta herkes bir panik yaptı. Koştur koştur dükkanlardan veya bir alışveriş depoladı insanlarımız ama tabii ki onları da normal görüyorum. Bir an korktu herkes. Böyle bir şey yaşamadık biz çünkü. Hiç başımıza böyle bir şey gelmedi. Rabbim inşallah bir daha da gelmez diye düşünüyorum. Tabii ki millet haklı olarak biraz alışveriş yaptı. Şu an her şey güzel. İnsanlar her şeyi bulabiliyor. Bir panik yaşadık ama şu anda tabii ki hastanede yatan hastalarımız var. Ölenlerimiz var. Kolay bir durum değil. Atlatacağız inşallah. Devletimizden de Allah razı olsun. Biz Almanya'da yaşıyoruz. Devletimiz elinden geleni yapıyor. Bizleri burada koruyor, kolluyor.
Hiçbir sıkıntımız yok. Hatta bizim dışarı çıkıp ailede iki kimse olmak üzere dışarı çıkıp gezebiliyoruz. Kurallar sıkı bazı şeylerde ama hani bazı şeylerde rahat yani. Elhamdülillah dışarı çıkıp mesela gezebiliyoruz. Öyle imkanımız da var Rabbime şükür. Dediğim gibi arkadaşlar ben de çıkan hafta 2 gün biraz böyle grip gibi oldum. 2 gün bir baş ağrısıyla veya bir sıkıntı yaşadım. Ama elhamdülillah atlattım. Şimdi de Özlem öyle biliyorsunuz. O tam nezle olmuş. Böyle bir grip olmuş yani. Tabii ki insan her zaman daima çocuklarını düşünüyor. Hiçbir zaman anne baba biliyorsunuz kendinden önce hep çocuklarını düşünür. Bir de çocukları da alamıyoruz, bakamıyoruz da hani öyle bir durumdayız ama Allah aşkına epey epey atlattı. Bugün biraz sadece burnum tıkalı. Anne onun harici biraz daha iyiyim dedi elhamdülillah. İnsan artık hastayım demeye de korkuyor. Öyle bir <laughs> zamandayız gerçekten, hani hastayım diyemiyorsunuz, öyle bir haldeyiz. Rabbim dediğim gibi en yakın zamanda bu durumdan inşallah hepimize kurtuluruz. Rabbim hastanede yatan hastalara en yakın zamanda acil şifalar diliyorum ben. Kim olursa olsun yani herkes bir insan, herkes bir can taşıyor. Yani bütün yani ne bileyim dünyada bütün hastalık çekip de hastanede yatan bütün insanlara ben acil şifalar diliyorum. Tabii ki bütün Müslüman kardeşlerimize de ayrıyetten acil şifalar diliyorum. Ölenler de Allah rahmet eylesin. Rabbim yakınlarına sabır versin inşallah. Ama dediğim gibi yani zor bir dönem atlatacağız inşallah diyorum. Benden bugün bu kadar. Özlem anne biraz bir konuşma yap. Vlogun önüne arkasına bir ekleme yaparım dedim. Ben de sizinle böyle bir sohbet etmek istemiştim zaten. İnşallah sizlerde de bir sıkıntı yoktur. Her şey yolundadır. Çoluk çocuk ailecek hep iyisinizdir inşallah. Rabbim hepinize de iyilik versin, sağlık, sıhhat versin inşallah. Allah'a emanet olun. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar.
Evet canlarım benim. Saat şu an 11. Çocuklar yatağa yattılar, uyudular Allah'a şükür. Ben de şimdi ilaçlarımı alacağım. Ondan sonra ben de yatacağım. Ama yatmadan önce sizlere bir veda etmek istedim. Yarınki vlogda inşallah sizlerle tekrar burada görüşürüz. Yarın çok daha iyi olacağıma eminim. O yüzden birazcık bir şeyler çekerim diye düşünüyorum. Ayrıca yarın sizlere tekrardan yeni bir kanal Tavsiyesinde bulunacağım. Meral ablacığımın kanalı. Ama şimdi edit yaparken baktım bu video çok uzun olmuş. O yüzden buraya araya sıkıştırıp geçiştirmek istemedim. Yarınki vlogda inşallah sizlerle görüşürüz. Beni soran herkese çok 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 teşekkür ederim. Allah razı olsun. Biraz daha iyi gibiyim. Gündüzden çok beterdim, çok fenaydım ama şu an biraz daha iyi gibiyim. Duş almak da iyi geliyor. Sık sık duş almak da iyi geliyor. Gerçekten rahatlatıyor. Umarım inşallah yarın çok daha iyi olurum diye düşünüyorum. Bakalım. <laughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Evde kalın. Kurallara uyalım, evde kalalım. Hoşçakalın arkadaşlar.